Adamın. <laughs> Kanka parasında değilim ya.
Selamünaleyküm, ben Yıldırım Mayruk.
Yıldırım Mayruk selamünaleyküm demez.
Muhtemelen.
Sen bana altı yüz bin taktın.
Vallahi ilk defa oldu. Daha önce hiç böyle yok. Hiç olmadı yani, hiç böyle başıma gelmedi. Sana ilk kez. Hep bir bilge kişi var. Ona böyle gidiliyor. Bir şey soruluyor, bir şey söylüyor ve hayatı değiştiriyor.
Kör keşiş.
Değişiyor karakter. <laughs>
Aklıma bu karakter geldi niye?
Ben de Yamazan ve Yamazan diye sinirlenip
Y Nüfus Müdürlüğü'nde şu an kapalı kapılar ardında duruyor. <laughs>
ya
Evet.
Adıyaman'da bir arkadaşım var.
Evet.
Böyle garip garip kıyafetler de giymeyi seviyor. İşte tasarım kıyafetler falan da giymeyi seviyor.
Hı hı.
Geçen günlerde bana şey diyor. Ben şalvar giymeyi çok istiyorum. Ama sanki etnik kökenime <laughs> sahip çıkıyormuşum gibi gözükmek istemediğim için uzunca bir süredir şa- şalvar giymiyorum falan diyor. Yani <laughs>
Sevmiyor mu yani kendi Adıyaman'ı sevmiyor mu nedir ya?
Adıyaman'ı seviyor ama hani çok hani o yüzden giyiyorum. Ben işte şunu sahipleniyorum hissetmiyor.
Ya giysin kardeşim.
Yani öyle olsun istemiyor galiba.
Gariplikler moda oldu ya Volkan Bey. Giysin, hiçbir şey olmaz ya.
Uzunca bir süre giymiyor, giymiyordu. Hala da giymiyor böyle şeyler.
Şimdi ben de kaşık oynamayayım o zaman. Ben Ankaralıyım. Oynarım da yani çıkı çıkı.
E, bilmiyorum, böyle yap- yapmıyormuş.
Yani bu bu vatana ihanettir.
Böyle söylüyordu. Bu kadar sert değildir ya. <laughs> Hayat böyle değildir ya.
Nereliyseniz Rizeli adam. Ne yapacak? İnşaat. Bitti. <laughs> Adıyaman'ına şalvar giyilecek.
Mesela ben İzmirliyim, ne yapayım?
Efe. Neydi o?
Efe'dir.
İzmir Efe'si.
Efe'dir.
Oynanacak.
Zeybek.
Şey gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi düğünde dizi koyacaksınız yere Volkan Bey. Başka türlü olmaz. İzmirliliğinizi belli edeceksiniz. Adıyaman'da ne yapar? Adıyaman tütünü içer. Şalvar giyilecek mi? Giyilir. Yarın bir gün Les Benjamin şalvarı çıkarır zaten.
<laughs> Hemen onu giyer işte o zaman.
Giysin o zaman rahatlar.
O zaman giyer.
Yani illa bir marka şalvar yapmadı diye yani hiç gerek yok. Kendi modasını kendi oluştursun. Adıyamanlılar kendi modalarını kendilerini oluşturabilir.
Siz çok sahiplendiniz bir anda şeyleri.
Yani şalvar giymeme...
Şeyleri
Ya şalvar giymeye neden aramayacak. Giy, seviyorsan giyeceksin.
ya öyle tabii. Bence de öyle de hani insanlar demek ki öyle hani algılanmak istemiyor genelde.
Olabilir. Olabilir. Bir şalvar giyenler kadar benim daha büyük bir problemim var Volkan Bey.
Nedir?
yedi ve katları.
<laughs> Bu sizin neden probleminiz ya?
Şimdi ben yedi sayısını çok seviyorum. Cristiano Ronaldo.
Biliyorsunuz ki ben yediye bayılırım. yedi rakamına bayılırım.
Evet, yedi sayısı rakamı her neyse.
Lütfen.
Doğal pozitif sayı, pozitif doğal sayı, tam sayı. Şimdi yedi öbür sayılarla rakamlarla aram çok iyi benim. ikiler, üçler, dörtler, beşler hepsiyle iyi. Ama yedi ile mesela o gün yedi ile çarpma, bölme, toplama, çıkarma bende zor.
Siz neden rakamları bir aile ferdi gibi değerlendiriyorsunuz? Bunlarla aram çok iyi. Anne tarafında aram çok iyi ama baba tarafında şunu sevmiyorum gibi.
Babamlar görüşmüyor ya. Babamla hiç hiçbir görüşmüyor.
Evet, yedi. Buyurun devam edin.
Yani şimdi ben o gün dedim ki yüzden geriye yedişer yedişer sayayım.
Çölde misiniz? Bu sıkıntının çıkma sebebi ne?
Hayır ya, yedi rakamına kendini alıştırmaya çalışıyor insan bir yerde, anladın mı? Yapamadım. Başladım yüzden geriye yedi, doksan dört dedim. Olmuyor.
İlk adımda.
İyi ki olmuyor, bende olmuyor yani. Hala da doğru olabilir bu arada, emin değilim.
doksan dört değil.
<laughs> Spoiler oldu.
doksan dört değil.
<laughs>
doksan dört değil. yedi bu arada yedi ve katları işte birçok şey için bir alışkanlığa başlayacaksınız. Sallıyorum işte ben her sabah limonlu su içeceğim alışkanlığı.
Ya çok zor, çok.
Bunu yedi defa ya da işte on dört defa ya da yirmi bir kere yaptığında bu alışkanlığa dönüşüyormuş galiba.
Evet.
İşte yedi ile alakalı çok fazla buna dair hurafe var.
yedi önemli bir sayı mıdır?
Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
Şey diyorlar bir de yirmi dördüncü kare
<laughs> yirmi dört ile yedinin hiçbir alakası yok.
korku film korku filmlerinde şey saklıyorlarmış yirmi dördüncü kare be, beyninize mesaj veriyorlarmış.
Ne yazıyormuş? Seks yazıyorlarmış kocaman.
Volkan Bey, öyle diyorlar.
Ne diyorlarmış?
Öyle diyor, bir mesaj veriyorlar beyninize diyorlar. Ama neyse şimdi konu o değil, konu yediler.
yedi, özür dilerim.
yedi kere altı, yedi kere beş konu.
<laughs> Çok özür dilerim.
Yapamıyorum.
Bir şey yapın isterseniz. Baştan, sıfırdan yediden. Yani sıfırdan başlayın.
O basit oğlum.
İşte onu bir say. Sonra geri.
Ama ben öbür sayıların hepsiyle yüzden geri gelebiliyorum. yedi ile gelemiyorum abi. üç kere yapsam dört gelmiyor.
Hayatımda ilk defa bundan dolayı rahatsızlık duyan bir insanla karşılaşıyorum.
Ya yedi tamam olur. Yani her insanın sayılarla problemi olur.
Bak şey yapsana. Yüzden geriye on on say. Çok iyi. Bak pamuk gibi hemen sayarsın ha.
Ama yani bu e, kolay ama bu.
<laughs> Hemen biter ha.
<laughs> Bu yani ben challenge eklemek için yediyi yapmıştım halbuki öbürleri çok kolaydı ama bunu beceremedim.
Cemal Süreyya bir iddia sonucu Y harfini kaybediyor.
Evet. Olacak iş değil.
Ya böyle bir cümle mümkün olabilir mi ya? Y harfimi kaybettim. Ben, ben evden çıkıyorum sabah.
Yalan. Evet.
Akşam bir geliyorum ne yok. Volka olmuş benim adım. Böyle bir şey mümkün olabilir mi Allah aşkına?
Ya şimdi bu konuyla ilgili Volkan Bey hurafeler, mitler var.
Evet, siz biliyorsunuz.
Bunun iki, ya iki sonlu hikaye gibi bu. Yani böyle hikayeler vardır ya, iki farklı sonla biter falan.
Evet.
Bunu insanlar çarpıtmış daha sonradan. Diyorlar ki bir hikayede yanlış olanı anlatıyorum. Ee, bir şair arkadaşıyla, ahbabı ile bir kadını tavlamak uğruna girilen bir iddiada ben tavlarım sen tavlarsın uğruna da kaybediyor. Yani Y'yi.
Evet tamam. Çok çirkin bir sebep.
Ama bu böyle den- deniyor ama böyle değil. Aslı şöyle. E, öbür şair arkadaşı diyor ki veya yazar arkadaştan bilmiyorum. Sen hikayede yazdığın karakterin telefon numarasını hatırlamazsın. Hikayede buna yer verdiği için. Aslında doğrusu bu. Hatırlayamıyor ve Y'yi kaybediyor.
Peki yani Y nereye gidiyor? Havaya mı gidiyor? Karşıdaki arkadaşı mı alıyor Y'yi?
Y nüfus müdürlüğünde şu an kapalı kapılar ardında duruyor.
<laughs> Ya bu bir de hani <laughs>
<laughs> Cemal Süreyya'nın ünlü Y'si.
Cem, Cemal Süreyya'nın iki Y olduğu için Y'yi atmış ortaya. C'ye at sıkıyorsa en baştaki C'ye at.
Hiçbir şey kaybet, hiçbir şey kaybetmemiş bu arada.
Hiçbir şey kaybetmemiş yani.
Bomboş bir iddia ve bomboş bir kayıp.
Benim harfle alakalı bir hikayem daha var Ensar Bey. Ben küçükken Beyazıt Öztürk Bey gibi adeta R'leri söyleyemiyormuşum.
Evet.
Ve ben Ramazan ayında doğduğum için ailem bana göbek adı olarak Ramazan ismini uygun görmüşler.
Kulağınıza öyle okumuşlar.
Yok, kulağımıza okumamışlar. Demişler ki göbek adı Ramazan.
Evet.
Ben de uzunca bir süre insanlara benim göbek adım ne diye sormuşum R'de konuşamayacak haldeyken.
Hı hı.
Ne demişim? Demişler ki işte insanlar da baş harfini söyle göbek adını tahmin etmeye çalışalım. Ben demişim ki Y.
Hı hı.
R'yi söyleyemediğim için. Onlar da Y ile başlayan isimleri önermişler haliyle.
Evet.
İşte Yasin demişler. Ne bileyim Y ile başlayan başka Yusuf demişler. Ben de Yamazan ve Yamazan diye sinirlenip küçük ve R'yi söyleyemem Beyazıt Öztürk gibi ortamlarda bu hikayeyi <laughs> evet yani.
Ufak tatlı Sezer çıkmışsınız Volkan Bey.
Sen ve Yamazan diye sinirlenmişim.
Yamazen Bey Yamazen. Bayan vay abi.
<laughs> Yani Cemal Bey Y yerine R'yi bana atsa küçükken bir kapsam zamanında.
<laughs> Ya ama bu şey değil ki. İddiaya girelim, ihtiyacı olana R'yi verelim gibi bir durum yok.
<laughs> Öyle gibi.
Yani bu bireysel bir iddia yerine halka daha yararlı bir durum yapılabilirdi ama gördüğünüz gibi sanat gene sanat için.
Zamanında öyle gibi. <laughs> Hiç olmadı. Sen, yani soyadı kanunundan da bu kadar gaza gelinmesi bana hiç...
Asla insana gene bir çıktı verilmemiş.
Ama sana saat içindir.
Ya orası kesin Volkan Bey. Buna canı gönülden katılıyorum.
Şikayet vakti.
Ben beyaz ışığa biraz karşıyım.
Siz kimsiniz?
<laughs> Ben ben kendim olarak beyaz ışık sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Yani evde beyaz ışık olunca ben rahatsız oluyorum. Eve sürekli gidip anneme diyorum ki Allah aşkına anneciğim şu beyaz ışıkları bir çıkartalım, sarı ışık koyalım.
Evet, bence de doğru.
Ya sarı ışık ne kadar güzel. Bir tane lambader koyacaksın köşeye.
Hı hı.
Lambader de diyemedim bak sinirden. Lambaderi koyuyorsun.
Lan benim.
Sarılı bir sarı ışıklı lambader.
Gün ışığı.
Ben sarıdan yanayım.
Sarı da çok cıvık ya.
Lambaderi koyuyorsun.
Hı hı.
Salon mis gibi oluyor. Hafif ışık.
Sıcaklık veriyor.
Ya diğeri affedersin köylü gibi. Bembeyaz her yer. Ya biz hastane miyiz ya biz?
Ya evet, hastane gibi, ofis gibi beyaz ışık.
Yani atıyorum mutfak istiyorsan gün ışığı olsun da.
Ya beyaz ışık bana sadece böyle hastane koridorunu anımsatıyor.
Öyle bence de zaten.
Yani hiç sıcak, mesela aile evinde beyaz ışık olmamalı bence. Yani çünkü o, o hissi benden alıyor yani.
Kesinlikle olmalı.
O aile sıcaklığını, şeyini sadece dişçilerde, ofislerde, tuvaletlerde.
Hastanelerde. Ya bekar evinde de olmasın. Hiçbir evde beyaz ışık olmasın lütfen.
Ha, çoğu şey de yanıltıyor bu arada.
Çok çirkin ya.
İnsanın gözünü alıyor bir saatten sonra.
Göz bu arada bayağı yoruluyor.
Evet.
Ben anneme gidiyorum, eve geliyorum, eve gelince daha rahatlıyor gözüm benim ya.
<laughs> Ya Volkan Bey, bu sizde nasıl bir yer açtı bilmiyorum ama ben sizin bu konudaki şikayetinize katılıyorum.
Ben şey de mesela çok güzel bir semte gittin, sahil kenarı.
Hı hı.
Çok güzel evler var. Evlere bakıyorsun. Çoğu sarı ışık. Neden? Zevki sefayı bilen insanlar sarı ışığını koymuşlar, denize bakıyorlar.
Ama yani gene şeyi övdünüz burada.
Neyi?
Zenginleri.
<laughs> Zenginler hani, hani denize bakarak oturan zenginler.
Hmm.
Yaşamayı biraz daha bilen insanlar.
Biliyor, bu hayatı biliyorlardır diyorsun.
Bu hayatı bilen insanlar diye tahmin. Ya yine var beyazlar da onlar da işte
Ya o, onlardan ziyade bence doğrusu da bu zaten. Nerede sıcaklık orada sarı. Ama gün ışığına da ben okeyim böyle.
bu, bu ikilemeye hiç hazırlıklı değildim.
Nasıl söyledim ben de, nerede sıcaklık orada sarı. Bilmiyorum ya, böyle parti sloganı gibi oldu ama yine idare eder diye düşünüyorum. Volkan Bey, benim şikayetim nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Mesai saatinde dışarıda fink atanlar.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Sizin işiniz gücünüz yok kardeşim.
Nereye gidiyorsunuz? Sokak köpeği gibi nereye gitti belli. Saat ikide Starbucks'ta kim ne yapıyor ya? Mesai yok mu ya sizde?
Çalışmayan çok insan var galiba, ben anlamıyorum.
Ben, ben de anlamıyorum. Ne yapıyorlar? Yani hayattaki geçimlerini neyle sağlıyorlar?
Ya iş bulam...
Bu sigorta neyle yatıyor kardeşim?
<laughs> Bilmiyorum.
dört C S Y K Bağkur. Neyle yatıyor?
Bir de bu şeyde ortaya çıkıyor ya, bir izin alıyorsun, bir işin var mesela, işe gitmiyorsun.
Evet.
Dışarı bir dolaşıyorsun, aa kalabalık.
Ya mesela noterde işin var. Noter çıkışta dedin ki bir kahveciye gideyim, bir şey içeyim.
Ne içeyim?
Doğru ya. Hani remote çalışanları geçtim. Evden çalışan, remote çalışanlar çalışsın da normal insanlar muhabbeti saat ikide Starbucks'ta ya.
Evet onlar okey, tamam.
Sokakta ya bu insanlar. Bunlar ne yapıyor? Bunlar nereye gidiyorlar Volkan?
Bu ne biliyor musun birazcık? Hani çalıştığımız için istediğimiz zaman dışarı haftaya çıkamadığımız için bu birazcık şey yani özenerek de bakma.
Evet ya.
Öyle bakıyoruz.
Şu anda da bir de mesela dışarı çıkıyorum ya mesela sigara içmeye. Hava sıcak.
Hava çok güzel evet ya.
İçim gidiyor. Vallahi içim gidiyor. O insanlara özeniyorum Volkan Bey.
<laughs> E tabii biz çalışıyoruz, yapacak bir şeyimiz yok.
Maalesef ya. Neyse ama onların da bir suçu yok ben onlara kızıyorum diye.
Yani, tabii hiç böyle bir şey yok. Bu hayata karşı bir isyanınız sizin.
Evet maalesef.
Benim bir de e, dışarıda gördüğüm kıyafet bir tercihine isyanım olacak.
Evet.
Des, mesela çiçek desenli gömlek giymiş. Bir erkek beyimiz mesela yarım kol çiçek desen erkek bey.
Evet. Erkek bey. Evet.
Çiçek desenli bir gömlek giymiş. Ne kadar böyle tatlı duruyor. Altına bir şort giymiş. Her yer desen. Ya olur mu be adam? Desen üstüne desen.
<laughs> Şey
Ya bir tanesini düz giy, üstündeki patlasın, üstünü düz giy, altındaki patlasın, bir şey olsun.
şey gibi evlerde duvarları kaplayan şeyler var ya, ne denir ona işte duvar kağıdı kataloğunu gezersiniz, hepsi yan yana konmuş halde durur ya.
Duvar kağıdı mı?
Bir böyle çapraz desen iniyor, üstüne bir çıkıyor yanlı desen, çiçekli desenler var.
Ya olur mu ya? Üstün papatya, altın başka bir çiçek.
Yani Volkan Bey, bu siz bunu Yıldırım Mayruk olarak mı yorumladınız?
<laughs> Selamünaleyküm, ben Yıldırım Mike.
<laughs> Yıldırım Mayruk selamünaleyküm demez.
Muhtemelen.
<laughs> Selam moda severler diye gireceksiniz. Ama bu isyanınıza ben katılıyorum. Siz çünkü moda konusunda bir kompedansınız.
Ya estağfurullah öyle bir şey değil de yani bu, bu çok basit gibi ya.
Siz bu işi bu işi biliyorsunuz, o yüzden ben hiçbir şey sizin yanınızda ben çırağım, hama hama hammalım.
Hamam. <laughs> Ben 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 hamam üstüme yatın.
Ne ne deniyordu ya çırağı? <laughs> Ne deniyordu ya ona? Hammal, hammal mıyım?
Ne dedin?
Oyum ben sizin yanınızda Volkan Bey.
Siz olsunuz.
Ben sizin yanınızda oyum, o yüzden bu şikayetinize ben gene katılıyorum. Bu haklılık nedir Volkan Bey?
<laughs>
Şimdi benim diğer şikayetim veterinerlerle alakalı.
Buyurun. Tanıyoruz.
Hayatımızda da bolca var veteriner bildiğiniz gibi.
Evet tanıyoruz.
Veterinerler kendi hastalarını yiyor ya. Vallahi. Yani veterinerlerin et yemesi bugün mesleklerine hakarettir.
Et.
Nasıl yiyor ki ya? Nasıl yiyor? Hastası ya bunun. İnek dana geliyor. Sen daha önce iyileştirmedin kardeşim.
Nasıl yersin o hayvanı, nasıl yersin? Yiyor mu?
Çok komik bu arada.
Öbür doktorlar yiyor mu hastalarını?
İnsan yok.
İnsan yiyor mu? Yani bugün mesela gazetede dahiliye uzmanı üç kişi yedi.
Beni şu ana kadar kimse yemedi. Do- hiçbir doktorum yemedi.
Yani zaten doğalı budur. Veterinerler niye böyle değil?
Bilmiyorum. Soralım isterseniz, hepsine soralım.
Gelsin buyur.
Hepsine sor- <laughs> Ve veterinerler geliyor.
<laughs> Telefon bağlantısı. Şöyle bakalım mı? <laughs>
<laughs> Üç tane veteriner giriyor buraya.
Hangisini arayalım diye düşünüyorum. Yani ben bu olmamalı diye düşünüyorum.
Neden yiyorsunuz?
Mesela bugün bir ürolog bir hastasını yiyemiyorsa.
<laughs>
<laughs> Bence veterinerler de yememeli Volkan Bey.
Haklısınız. Bu ciddi bir problem bu arada. Bunu bir soralım, bunu bir araştıralım.
Evet. Evet, araştırmamız gerekiyor.
Şikayet vakti.
Şimdi bu masallarda, hikayelerde, ne bileyim işte distopik hikayeler olur, eski zamanlardaki hikayeler olur.
Hı hı.
Hep bir bilge kişi var. Ona böyle gidiliyor, bir şey soruluyor, bir şey söylüyor ve hayatı değiştiriyor.
Kör keşiş.
Değişiyor karakter. <laughs>
<laughs> Aklıma bu karakter geldi niyeyse.
Kim oğlum bu?
<laughs> Ne bileyim, mahallenin delisi işte.
Ya öyle değil, bilge bir kişi falan var ya.
Evet.
Mesela Ramiz dayı. Neden Ramiz dayı o kadar popüler oldu?
Ya ben de tarihi bir hikaye sanıyorum. Ramiz dayı dedi.
Yok, aklıma o örnek geldiği için söyledim. Ya kör keşişten daha iyi oğlum Ramiz dayı.
Ne bileyim, böyle eski medeniyetlerdeki bir şey söyleyeceğiz sana.
Tuncel Kurtiz en azından. Aklıma gelmedi. Yani mesela şey oluyor ya, işte Japon filmi tam dövüş öğrenecek bir ustasına gidiyor, Bilge'ye. Bilge diyor ki susan adam.
Hep susan adam.
Böyle duruyor, şey diyor. Derin nefes al. Hayatı değişiyor.
Öyle yapma. Helal olsun. Evet. Buyur.
<laughs> Öyle yapma diyor.
Öyle yapma diyor. O hareketi yanlış yapıyorsun bak.
Bu kişi hani şu anda e, günah çıkartma eylemi var ya, işte papaza gidiyorsun falan.
Evet.
Bence o bilge kişi dönüşmüş dolaşmış papaza gidip günah çıkarmaya dönmüş. Yani orada bir bilge kişi var. Gidip günahlarını anlatıyorsun, derdini anlatıyorsun.
Ha.
O da sana bir şey söylüyor ve hayatını daha düzenliyor gibi.
Çıkış yolu. Aynen, çıkış yolu gösteriyor. Yani
Bence yavaş yavaş buna evrilmiş gibi geliyor.
hala yapılıyor mu bu günah çıkarma Hristiyanlarda?
Galiba yapılıyor.
Saçmalık.
Bir de mesela şey düşünsene, sen rahipsin. Sonra geldiler anlattılar anlattılar anlattılar. Eve gidip anlatırsın ya şimdi. Var ya bu ne yapmış biliyor musun? Anlatmam, ben anlatırım gibi ya.
Ben de anla. Ben herkese anlatırım ki. O hariç herkese anlatırım. Umurumda olmaz ki bana.
<laughs> Çok komik ama.
Niye anlat? Anlatmasan.
Bak Aysel var ya bizim sokakta ne yapmış biliyor musun?
<laughs> Hayır, papaz sır tutar diye bir şey yok. Var mı?
Yemin etmiyorlar mı acaba?
Abi bu kime ya? Allah'a mı?
Ne bileyim, <laughs> herhalde yani.
<laughs> İsa'ya mı yemin ediyorlar? Kimi?
Hiç, bir de şeyi düşünsene mesela, papazın kızı var.
Bağlılık yeminler kime yani? Evet.
Papaz değil, rahibin kızı var.
Evet.
Yine gidip babasına mı anlatıyor günahını? Baba var ya ben şuna şöyle yaptım, bunu böyle yaptım.
Mecbur.
Olur mu oğlum?
Ya ama burada bir sıkıntı var Volkan Bey. Bence günah çıkarmak, yani Hristiyanlığın çoğu adetini çok onaylamasam da hani çocuğu suya muya batırıyorlar, bir şeyler var ya.
Bence de var.
Bu da en kötülerinden bu arada. Ne, niye? Yani şimdi mesela sen bana altı yüz bin taktın. <laughs> Tamam.
Konuya yaklaşım da Kayserili gibi.
Harika. Evet buyurun.
Sen bana altı yüz bin taktın.
Taktım.
Gittin papaza dedin ki ya papaz ben Ensar'a altı yüz bin taktım, ne yapacağız?
Ensar altı yüz bin taktım.
Allah seni affeder. E benim altı yüz bin ne oldu?
<laughs> Gitti. Allah affetti beni.
Hadi sen kendini affettirdin, günahını söyledin. Benim altı yüz bin ne oldu?
Peki, peki sen iki gün sonra gittin dedin ki Volkan bana altı yüz bin taktı.
Ama bu benim günahım değil ki.
<laughs> Hayır şey diye söylüyorum bana. Eğer o gelirse onun günahı affolmasın. <laughs> Allah'tan diliyorum ki.
Ama öyle olmaz. <laughs> Öyle olmaz. Bu başka bir günaha girer kesin. Bu korunmuştur kurallarla Volkan Bey.
<laughs>
Yani bu mağduru daha mağdur eden bir şey. Mağdur eden, eden adam gidiyor, günahını anlatıyor, tertemiz.
Mis gibi.
Ha bu arada tertemiz oluyorlar mı? Yani tertemiz olmak tövbe için mi gidiyorlar?
Tertemiz değildir herhalde. Ya muhtemelen günahın farkına varmak bile bir erdem olarak düşünülüyor. Günahını anlatınca herhalde diye tahmin ediyorum.
E yani ama günahının farkına varmak için illa birini anlatmana mı gerek var? Hadi biraz dinleri konuşalım.
<laughs> Peki Ensar Bey.
<laughs> Yani bu, bu çok saçma geliyor bana niyeyse ya.
Türkiye'de bir darbeden darbe oldu ve daha sonra birçok imam içeri girdi ya.
Evet.
Mesela bizim mahallenin işte mahalleye yakın bir cami var. Oradaki imamı hapse attılar.
Aha.
Onun mesela kıydığı dini imam nikahları fes mi oldu şimdi, sayılıyor mu ondan?
Evet. Olmaz.
Ya da mesela onunla cuma namazı kılmışım ben.
Kabul olmaz.
Gitti mi?
Ya,
<laughs>
şimdi Volkan Bey bunu ama bütün dine mal etmeyelim ya.
Yok olmaz.
<laughs> Yani
Bir daha gidiyor camiye imama, yeni imam gelmiş. Ya imam bey, bir önceki <laughs> bir önceki tutuklanan imam bey bizim nikahımızı kıymıştı da.
güncelleme geldi de.
O sayılmıyorsa bir daha kıyılır mı?
Bence olmaz bu Volkan Bey. Şimdi yani nasıl diyeyim yani bir alt çalışanın <laughs> yaptığını bütün kuruma mal etmeyelim diye düşünüyorum. <laughs> Yani şimdi bugün başka bir hani marka düşünün. Yani market.
Evet.
Kasadaki adam para çalıyor diye.
Bütün market.
Yani bütün niye suçlu olsun yani?
Doğru, haklısınız. Çok haklısınız.
Ama dini bir konu oldu mu da böyle örnekler vermeye ben bayılıyorum bu arada. <laughs> Böyle alakasız uhrevi konularda böyle şey örnekler hayatın içinden.
Çok komik.
Niye marketteki suçlu olsun?
Bu ses tonu bu arada tam dini yayan ses tonu, farkında mısın?
<laughs> Bunu böyle sende bir farkındalık yaratmaya çalışıyormuşum gibi düşünebilirsin yani.
Evet, tam öyle oluyor gerçekten. Yani bir yalan söyledi diye biri ya da bir zamanında bir terbiyesizlik yaptı diye bütün her yere mal edemeyiz.
O yüzden. Evet. Hı hı. Bunu o kuruma mal etmeyeceksiniz Volkan Bey.
Peki geçen gün size bir şey konuştuk. Dünyanın ilk yalanı nedir diye.
Evet.
Siz bir örnek verdiniz. <laughs> Bir örnek rica etsem bir daha verir misiniz?
Dünyanın ilk yalanı nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Bu ya ilk yalan olmayabilir ama en iyi yalanı budur. Onun da sana çok selamı var.
<laughs> Onun haberi yok be kardeş.
Yani bunu ve dünyadaki herkes bu yalan söylüyordur. İlk yalan değildir ama en çok söylenen yalan budur.
Aleykümselam, ondan sonra çok selamı var.
Bu çok söylenen bir yalan. Artık yalan olduğunu düşünmüyoruz bunu söylerken Volkan Bey.
Ben genelde şey diyorum bu arada, biri selam söyleyince birine. Herhalde o da sana selam söyler.
Yalan söylemeyeyim diye.
Şu an selam söylenen haberi yok.
Haberi yok ama herhalde söyler.
Yani bunun doğru bir yolu var mı bilmiyorum da bu da hani okey, iyi niyetli bir kurtarma.
Çok yalan söylenen başka konularda mesela şey var, aynı buna benzer. O da seni çok sevmiş. Mesela biri iki, iki arkadaş tanıştırıyorsun.
Evet. Hiç daha onun ne düşündüğünü bilmeden bunu söylersin.
Bilmiyorum.
O da seni çok seviyor.
O da seni
Ya diyor ki nasıl tatlı kız ya dedi senin arka. <laughs> Öyle bir, öyle bir şey yok.
O da seni çok sevmiş ya, konuştum.
Ya benim buna verebileceğim en iyi örnek şudur. Mesela bir olay yaşandı. İşte mesela telefonunuzu kaybettiniz falan. Bu durumda söylenen şöyle bir laf var. Kanka parasında değilim ya.
<laughs> Ya yalan söyleme ya.
Dünyanın en büyük yalanı. Parasındasın oğlum.
Ya da bu iş başvuru ya da iş reddedişinden sonra da söylenir genelde.
Ya kanka dolarla maaş veriyorlar da parasında değilim Allah çarpsın.
Aslında değil. Ama ağlıyor böyle.
<laughs> Ya bu çok büyük bir yalan. Yani bu her şey için söylenebilir ve hiçbirini de kabul etmem Volkan Bey.
Ben şeye de çok bayılırım. Vallahi ilk defa oldu. Daha önce hiç böyle yok. Hiç olmadı yani, hiç böyle başıma gelmedi. Sana ilk kez.
Hiç ya bu adetimde değildir halbuki.
Sana ilk kez. Sana kez böyle üstümü çıkar. Sana ilk defa oldu. <laughs> Daha önce hiç.
Bu en eski yalan olabilir ya.
<laughs> İlk yalan bu.
Vallahi hiç. Adem'in yalanı bile olabilir bu Volkan Bey. Yani bilmiyorum.
Gerçek.
Bizimki öbür örnekler şey kaldı bunun yanında biraz.
Bir de bir tane daha benim çok sevdiğim bir yalan vardı. Herhangi bir spor müsabakasıyla zamanında azıcık ilgilenmiş herhangi bir şey der. Valla bir gün sonra seçmeler vardı.
Milli takım seçimi.
Milli takım seçmeleri vardı. Antrenmanda benim ayağım bir dönsen altı ay yok. Sonra da bir daha eskisi gibi oynayamadım.
Tık attı beni.
Hoca bile ağladı, ben dönünce ayağım dönünce geldi hoca ağladı, başımda ağladı.
Ya bu, bu hikayelerden geçilmiyor. Bir de boksta Türkiye şampiyonlarından.
<laughs>
Ben anlamıyorum ya bokstaki Türkiye şampiyonu. Herkes Türkiye şampiyonu ya bu. Hangi Türkiye yani bu kadar şampiyon çıkarıyor?
O az spor yapılan birçok dalda var bu arada. Ben tekvandoda şuyucuydum.
Abi hep Türkiye şampiyonu herkes.
Evet.
Yani alt şeyi mi söylemiyorlar? Ben Marmara bölge. Hani bunu niye söyle?
Ben mahallede şampiyonum.
<laughs> Hayır yani klasmanı söylemiyor.
Çünkü tek tekvandocu bendim.
Hani ben Türkiye'de şampiyon oldum. Ama hani devamı yok yani, anladın mı? İl çapında mı? Komple Türkiye'de o şampiyon. Bu kadar şampiyon nasıl var? Şeyden mi ki diyorum bazen acaba hani yetmiş kiloda bir şampiyon. yetmiş bir kilodan boksta öyle ya, herhalde o yüzden mi?
Olabilir. Ya da yalancı işte.
Yani anlamıyorum ki.
Her, çoğu kişi yalancı da olabilir.
Kısa filmler gibi hepsi ödüllü bunların da Volkan Bey. Yani seçemiyorsunuz.
Bu arada kısa film, ödüllü kısa film de birazcık öyledir.
YouTube'da ödülsüz kısa film yok.
<laughs> Hepsi ödüllü.
Ben hiç denk gelmedim. Kesinlikle ödüllü. Aralarında kutluyorlar yani.
Bu,
Kendileri veriyorlar gerekirse ödülü. Gene ödüllü yani.
bu arada o kadar çok ödül var ki ben bir ara kısa film konusunda bolca bulunduğum ve vakit geçirdiğim için yani her yere atarsan bir yerden illaki ödül alıyorsun zaten.
Evet. Hı hı. Yani bunun bir sürü yarışmaları var değil mi?
O kadar çok o kadar çok yarışma var ki yani. Bir de şey oluyor mesela, mansiyon ödülü. Şu ödülü, bu ödülü.
Mansiyon ödül ne ya?
Ne bileyim yani böyle o isimde hani o kadar küçük küçük ödüller var ki zaten festivale ben böyle bir tane festivalde de çalışmıştım.
Ha, özel ödül. Hmm.
Ya dört film geliyor o dala.
Hı hı.
Yani Yani üç ödül varsa zaten bir tanesi dışarıda kalıyor.
O kadar çok kısa film de çekilmiyor ama değil mi zaten?
Yani bazen bazı dönemlerde çekiliyor, bazı dönemlerde çekilmiyor, evet.
Proje dönemlerinde okullar hocalara teslimde çekiliyor ve ondan sonra yarışmalara yollanıyor. Ya YouTube'da ödüllü kısa filmden bol bir şey yok Volkan Bey. Hepsini sırayla izleyebilirsiniz. İzlemezseniz de şöyle bir güzellik var. Sagopa albüm çıkaracağı zaman hepsini zaten sırayla klip haline getiriyor sizin için.
<laughs>
Gerek animasyonlar olsun, gerek <laughs> Up filmini araklayıp koyar. <laughs> Animasyonunuz mu var? Atın Sagopa Kajmer'e. Klibine koysun Volkan Bey. Dönsün dursun, izletsin millet.